Kur'ân'dan Damlalar, TEHİYYAT MAKAMI, TEHİYYAT SIRRI. Namazda okunan tehiyyat, ettehiyyatü hakikati nedir? Ahzab Suresi 44. Tehiyyat. Meali, onlar her an hak zevkiyle halkı seyrederler. Tehiyyat, 2, 3 ve 4 rekat olarak kılınan namazların sonunda oturuşlarda okunur. Namazda yapılan hareketlerin hakikatleri nedir? Namaz bir beden hareketi midir, yoksa kalbin teslimiyeti midir? Kıyamın, rükûnun, secdenin hakikati nedir? Bunlar birer beden hareketi midir? Yoksa manalara götüren kapılar mıdır? Namaz şekil midir? Yoksa Allah'a bağlı olduğumuzu gösteren, manalar içeren kalbin yolculuğu mudur? Okunan her ayetin içindeki mana nedir? Okunan tehiyyattaki mana nedir? Peki bu okunan tehiyyattaki hakikat nedir? Kur'an'da salat kelimesi vardır. Salat, Arapça bir kelimedir. Kur'an'da namaz diye bir kelime yoktur. Namaz, Farsça bir kelimedir. Kur'an'da salat kelimesinin birçok makamı vardır. Yani kişi kalbin yolculuğunda birçok makamdan geçer. Kur'an'da salat, salat, Bakara 43 ve birçok surede. Salat-ı ikame, Nisa suresi 103, Bakara 110. Salat-ı Vusta, Bakara suresi 238. Salat-ı Daim, Me'aric suresi 23. Salat-ı Sahun, Maun suresi. Kada Salat, Nisa suresi 103. Salat-ı Hafızun, Me'aric suresi 34. Tayr Salat, Nur suresi 41. Musalli, Bakara 25, Maun suresi.
Salli, Ali İmran 39. Salah, Nahl suresi 119. Salavat, Bakara 238. Salat, bağlanmak, birleşmek, bütünleşmek gibi anlamlara gelir. Kişilerin yaptığı namaz ibadeti de Allah'a bağlanmak için yapılır. Lakin namaz bedensel bir hareket değil, kalbi bir teslimiyettir. Beyazıt-ı Bestami'ye bir kişi gelir ve sorar. Ya Beyazıt, 40 yıldır namaz kılarım, 40 yıldır secde ederim, lakin Alak suresinde Vescud vakterib, secde et de yaklaş ayetini okuduğumda kalbim titredi ve kendime Allah'a ne kadar yakınım, Allah'a bağlılık şuuruna ulaştım mı diye sordum. Ya Beyazıt, içime düşen bu şüpheyi nasıl gideririm? Beyazıt-ı Bestami de der ki, bilmez misin ki namaz beden hareketi değil, kalbin yolculuğudur. Eğer kalp yolculuğun ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin olursa, Hakka olan yakınlığını, bağlılığını anlarsın. Öyle bir secde et ki, geri dönüşün olmasın. Bak deryaya karışan yağmur damlasına, o artık geri gelmez. Hakkın deryasında fani olmuştur. İşte sen de öyle bir namaz kıl ki, damla gibi deryaya karış. Nice namaz kılanlar vardır ki, onların kıldığı namaz sadece yatıp kalkmaktan ibarettir. Hazreti Muhammed. İşte namazda yapılan kıyam, rükû, secde hakikatte derin manalar içerir. Kişinin namazının sonunda okuduğu tehiyyat ise damlanın deryaya karışma anıdır. Ve damlanın deryaya, deryanın damlaya selamlaşma ile birleşme anıdır. Kişi kıyam, rükû, secde gibi hakikatlere şahit olduktan sonra namazın sonunda okuduğu tehiyyattaki sır, kişinin baktığı varlığın ardında o varlığı her an tutan Hakk'a şahit olma zevkidir. Yani kişi tehiyyat makamına geldiğinde artık kişinin gönlü hakikatlere şahit olmuştur. Kişinin gönül gözü açılmıştır. Ve kişi halkta hakkı seyretme makamına gelmiştir. Artık kişinin tehiyyattan dönüşü yoktur.
Tadılan lezzetin inkar edilemeyeceği gibi. Tehiyyat, karşılama, selamlama, manevi hazza ulaşma, bekadan halka bakış, hak ile halkı seyretme, halkta hakkı seyretme gibi manalar taşır. İşte tehiyyat, varlığın ardında her an hakkın olduğunu bilme zevkidir. İşte tehiyyat, hak ve halk selamlaşmasıdır. İşte tehiyyat, varlığa değil, gördüğün her varlıkta Hakk'a selam vermektir. İşte tehiyyat, her nereye bakarsak bakalım, baktığımız her varlığın bizzat Hakk'ın kendi tezahürü olduğunu zevk etmemizdir. İşte tehiyyat, kıyamın rükûya rabıtası, rükûnun secdeye rabıtası, tüm varlığı tutan hak rabıtasının zevkine ulaşmaktır. İşte tehiyyat, Hakk'ın kulunu karşılaması ve hak deryasında kulun hak olmasıdır. İşte tehiyyat, nereye dönersek dönelim, her yerde Hakk'ın yüzüyle, Hakk'ın yüzünü seyretmektir. Velillahil meşriku vel magribu fe eynema tüvellu fesemme veçullah. Doğuya, batıya, her nereye dönerseniz dönün, her yerde, her varlıkta Allah'ın yüzü vardır. İşte tehiyyat, Hakk'ın kendi kendini seyretme hakikatidir. İşte tehiyyat, her varlıktaki Muhammed nurunun, Allah'ın nuru olduğunu anlama zevkidir. Nurun ala nurin, Nur suresi 35. İşte tehiyyat, halkın haktan, hakkın halktan ayrı olmadığına şahit olmanın zevkidir. Damlanın deryadan, deryanın damladan ayrı olmadığı gibi, bedenin hücrelerden, hücrelerin bedenden ayrı olmadığı gibi. İşte tehiyyat, her an hakla olmaktır.